Milli Selamet Partimizin dördüncü Büyük Kongresi'ni yapmak üzere, aziz milletimizin yeniden Büyük Türkiye'yi kurmak üzere başlattığı bu büyük şahlanışı, milli görüşü, yeniden Büyük Türkiye'nin kurulma aşkını ve azmini hep beraber yaşamak üzere bu salonun içinde toplanmış bulunuyoruz. Milli Selamet Partimizin dördüncü Büyük Kongresi aziz milletimize hayırlı olsun, saadetler ve selametler getirsin. Milli selameti her zaman tarihimizle beraber yaşamaya mecburuz. Çünkü şu söyleyeceğim söze kulak veriniz. Milli selameti bilmek için, bugünkü olayları bilmek için mutlaka tarihimizi yakinen tanımak mecburiyetindeyiz. İşte bu sebepten dolayıdır ki, milli selametin temsil ettiği büyük manadan dolayıdır ki, söyleyeceklerime dikkat edin. Aziz delegeler, muhterem misafirlerimiz, herhangi bir kimse Malazgirt'te inanışının şahlanışını yaşamadan, Kosova'da, Niğbolu'da bir kılıç olup parlamadan, Ulubatlı Hasan olup İstanbul'u fethetmeden, Sultan Fatih olup atını denize sürmeden, Kanuni, Kanuni olup şanlı ordularıyla Avrupa'nın içine yürümeden, Seyyid Çavuş olup iki yüz, iki yüz, iki yüz elli kiloluk mermiyi ya Allah deyip namluya sürmeden, bir insan, bir insan Sakarya'nın siperlerine girmeden ve Kıbrıs'ta düşman tahkimatının arasından geçmeden milli selametin ne olduğunu anlayamaz.